için diyorum bilimle bunu tam karıştırmak istemiyorum ama bilimin içinde de şunu kısaca söyleyeyim yanlış anlaşılmasın diye bilimin içinde de bizim zannettiğimizden daha çok felsefi temel var. Yani evet. mesela kuarkları da biz doğrudan gözlemleyemiyoruz ama en iyi teorimiz onu söylediği için ha bizim yapmamız gereken şu karşımızda bir evren var, kısacık bir hayatımız var. En mantıklı açıklama nedir? Bir ahiret inanç var. Mantıklı olarak ahiret beklentisinde olmamız için ne gerek var? Ha Allah'ın varlığı ve İslam dedik. Yani burada tek bir de en temel şey onu bir daha dikkat çekeyim. Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu anlayabiliyorsak o zaman ahirete güvenebiliriz dedik. Çünkü en temel mesaj. Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu nasıl güvenebilirsin? Alt kümelerinden biriydi. Kur'an'ın anlatıp da bilimle anlaşılan izahlar. Bir tek bundan dolayı güvenmiyoruz. Kur'an'ın Allah'ın varlığını açıklaması ve hayatın merkezine koyması var. Yani Kur'an'ın çizdiği o varlık anlayışında Allah insan ilişkisini kurmayı başka hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Ve Kuran'ın o Allah merkezli bir evren çünkü siz Allah'ın varlığını anlayabiliyorsanız daha sonra da Kurana baktığında Allah merkezli bir anlayışı hem evrene bakarken hem insan hayatını şekillendirirken yapmasından da ve bunu da bir sistem olarak oturtmasından da Kuran'ın aslında tarihsel olarak bir alternatif olamayacağını görüyorsunuz. Ben Yahudi Hristiyanlığı bir rakip olarak görmüyorum bunlar sonuçta Allah'tan olduğuna Kuran'ın belli düzeltmeler yapsa da Hristiyanlar da de bir onay verdiği dinler. Ha, onun dışında da bazı başka şeyler görebiliriz. Mesela her birimiz içindeki yaşam arzusunu bir bakarsak her birimizin yaşam arzusu e, geçmiş ve gelecekle zihnimizin odaklı olmasıyla ahireti istiyor. O, aslında bizim kendimizin yaratılmış bir varlık olduğunu anladığımız zaman bizim öldükten sonra hayatın devam etmesini isteriz. Bu hayatla yetinmememiz aslında bizim her, sırf bu her dünya Her insanın bunu isteyeceğine kay evet, değil misiniz? Evet. evet karneyim. Çünkü yani kendi her insan içi... ahireti isteyecek mi? Çünkü her insan aslında kendi içindeki yaşam arzusunu dinleyen her insan bu dünyadaki hayatın ona yetmeyeceğini görür. Ama yaşama içgüdüsü bu dünyaya ait. Çok basit, çok kolay açıklanabilir. Bu ee, çok bazen de çok zavallı bir içgüdü değil mi? Çünkü tahtada yok. Bu çayda da yok. Biz doğduğumuzdan beri ve bütün insanlarda bu olduğu için bu çok basit bir gibi bize bir şey geliyor. Bizim türümüzü bu dünyada yaşatan şey bu olmakla beraber yaşam içgüdüsü. Diğer taraftan insan zihninin çok uzun bir geçmiş ve çok uzun bir gelecekle ilişkili olmasından dolayı. Peki yaşama içgüdüsünün niye bu kadar e, çok e, şey yani basit, ya, de, basit, ya, ay, basit ben, ben basit olarak görüyorum. A, çok, Ama tamam. yaşama içgüdüsüne karşı yaşama içgüdüsüne Hı -hı. karşı e, Hazreti Peygamber'den bu yana e, ya da daha önceki e, peygamberlerden bu yana yani semavi dinlerde bir de şehit olma. Şehit olmak bir içgüdü değil. Bu, Bak, şehit yaşam. olmak e, yaşam içgüdüsüne karşı... E, Ama e, şey, evet, Müslüman yoruldum. için bu dünya hayatı bir geçiş alanı olduğu için şehitlik... D güzel bir geçiş yapmak için Müslüman onu bir şey görüyor. Şehitliği bir Müslüman hiçbir zaman için bir son olarak görmüyor ki. O da ahiretle ilgili bir şey. Tabii kadar. ahiretle yani, ilgili, ilgili bir şey. şey peygamberimizin yani, yani peygamberimize gelip de birçok insan işte e, biz sana şuranın işte eee kabilenin şefliğini verelim, şunu verelim, bunu verelim. Sen bu işi bırak. İşte bu dinin doğruluğunu e, söylemekten vazgeç ne istiyorsan verelim dediklerinde işte bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz de ben bundan vazgeçmem diyor. Karşı koyusunun altında da peygamberimizin ahireti inancı var. O dönemdeki birçok Müslümanın o savaşlarda çok daha başlangıçta az sayıda olmalarına rağmen canını hiç koyma, ortaya koymalarının altında da tabii ki onların ahiret inancının çok büyük etkisi var. Bu e, ama o oradaki önemli olan şunu görebilmek. Onlar ölüm yaşam içgüdülerine karşı bir şey görmüyorlar ki. Çünkü bu dünya hayatının hiçbir şekilde onların yaşamla ilgili isteklerini karşılayamayacağını görüyorlar. Bana göre kendi iç dünyasına bakan her insan aslında kendi iç güdülerimizin sırf bu dünyayla yetinmeyeceğini, daha fazlası yok mu diye içimizden bir sesin bağırdığını görür. Eğer her birimizin içinde bu varsa ve bu evrenselse, biz aslında sırf bu dünya için içimizdeki hisler yaratılmamıştır demektir.